Hanımlar öncelikle merhaba. Ee, iki gündür video atmıyorum bayramdan sebep. Bugün size e, iki kenar yazma ya da üç dört kenar yazma alt trabzan modelinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben bunu öğreneli bayağı bir zaman oldu ama hala revaçta, yani hala kullanılıyor bu örnek. Zaten çok da hızlı gidiyor. Hemen bütün örneklerinize yakıştıracağınıza eminim. Öncelikle bir e, orta boy yaprak yapıyoruz. Daha sonra yaprağımızın içini doldurup hemen bir yana tekrar vuruyoruz. Evet. Yani arasındaki mesafe mutlaka bir sık kadar olsun. Ne çok fazla ne çok az. Yani genellikle bazı bayanlar o e, yaprağı doldurdukları yeri, o böyle uzun çizgi gözüken yeri daha böyle şişkin büyük yaparlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. Balon gibi yapabilirsiniz en alttaki yeri ya da bu, benim yaptığım gibi düz ince bir şey yapabilirsiniz. Ben tamamıyla örneği göstermek için yaptım. Bu şekilde o zaten sıklarınızı üzerinize yaptığınız zaman çok dümdüz ve güzel geliyor. Aynı şekilde sadece ilk başladığımız yerde bir orta boy yaprak yapıyoruz. Yaprağımızdan devam ediyoruz. Ta-, ke-, tamamıyla kendi elinizin dengesiyle alakalı. Yani el dengesini kurduğunuz an olur. Başka hiçbir şeye gerek yok. Zaten doldurup yana vuracaksınız. Doldurup yana vuracaksınız. O kadar. Şimdi bunu biraz az az göstereceğim. Başka bir örneğim daha var. Bir de onu göstereceğim. Bakalım onu nasıl bulacaksınız. E, üstüne bir örnek vurmadım. Ben sadece alt trabzan nasıl yapıldığını göstermek istedim. Bu şekil. Yani bazı yerler yamuk gelebilir, bazı yerler küçük gelebilir. O hiç sorun değil. Siz üst e, kısma model vurduğunuz zaman o da düzelir zaten. Evet, e, en başta size dediğim gibi iki tane model göstereceğim. Trabzan modeli olarak. O diğerini bitirdim. Şimdi sadece yapraktan oluşan bir trabzan modeli göstereceğim. Başka hiçbir şey değil. Bakın diğer trabzanımız böyle. Hepsi tek çizgi geliyor. Bazıları kırışık olabilir. Hiç sıkıntı değil. Siz oya yaptıkça o kendiliğinden düzeliyor. Kendi yerine oturuyor. Yan yana dip dibe yapraklar yapa yapa gidiyoruz. Bu şekilde.
Evet. Dediğim gibi ya, bu, buna da aynı şey söz konusu. Yani demeyin yaprağım çok küçük oldu ya da büyük oldu, daha örneğin bozacak değil. Bunlar yapraklı olduğu için siz alttan da vursanız, yandan da vursanız örneğiniz onu kaldırır. Yani kendi kendine düzelir. Ütüye bile gerek kalmaz. Bu da başka bir model. Bunu da başka bir yazıma vurabilirsiniz. Genellikle yapraklarımı kendim elimde dengeliyorum. Siz de elinize dengeleseniz sizin için daha iyi olur tabii. E, neyi ne kadar yapacağınızı sayınızı ona göre hesaplarsınız. Zaten iki kenarlar uğraştırıcı olmuyor yani dört kenar kadar, kadar. Dört kenar daha zor geliyor bana. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Evet. Yani hepsi bu şekil olacak. Olabilir, bazı yerlerde eliniz şaşırıp ufak ufak yapraklar yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Dediğim gibi örneği üzere yaptığın zaman artık onda bir ehemmiyeti kalmıyor yani. Kendi kendine düzene giriyor. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi örnekle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.